Dileriz bu ülkemizde bu acılar tekrar bizleri bulmaz ve yaşamımızda olmaz diye dileklerimizi ve dualarımızı eksik etmeyeceğiz. Gerçekten 2-3 gündür olağanüstü bir şekilde Ordu coğrafyasından kopup gelen sizlerle beraber İstanbul'da el ele beraber birlikte muhteşem bir düğünü taçlandırmaya kalktık. Ama bugün bu acıyla beraber hayat yine devam ediyor. O alanda biz saygımızı göstererek, müzik konserini iptal ederek bu etkinliği devam ettirmek zorunda kaldığımızı ifade etmek zorunda kaldık. Sevgili başkanım ve bütün arkadaşlarımızla beraber. Bugün sabah bir kahvaltıda biz o coğrafyadan kopup gelen, bu coğrafyada ayaklarımızın üstüne kalmaya çalışan Ordulular olarak 6000 kilometre kare topraklardan kopup gelen 19 ilçesinden bütün dostlarla beraber bu şehirde bu gönül sevdasını, bu işlerliği yaratmak için çok emek harcayarak bugünlere getirdik. Dileriz bundan sonra kesintiye uğramadan sizlerle beraber bir bütün olarak hayatiyetini devam ettiririz. Ben inanıyorum, devam edecektir. Bu şehrin taşı toprağı altın diye bir söylem vardır. Geldik ama taşı toprağın altın olduğuna inanmıyoruz. Bu şehirdeki dostluklara inanıyoruz. İyi ki bu masanın etrafındaki dostlukları, güzellikleri bulduk. Hep beraber bir araya getirdik. Bu dostluk ve devamlılıklar altından daha önemlidir diyorum. Gerçekten bu şehirde bizim için önemli olan, ilgi olan büyük abilerimiz var. Bu etkinliklerde hep beraber yanımızda olan sevgili Fahri Ateş abimiz, nezaket sahibi ve gerçekten burada emek harcayan 1000 kilometrede kopup gelen sevgili belediye başkanlarımızı biz burada bir akşam ağırlamazsak elbette hepimiz ağırlarız. Dert olur bize dedi. Ben kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Bütün belediye başkanlarımıza, sevgili kaymakamımıza, aramızda ilçe başkanımız var ve ORDEF Yönetim Kurulu'na, sevgili ORDEF değerli Yönetim Kurulu Başkanımız Sabri Çelebi'ye teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki beraber birlikteyiz. Sağ olun, var olun. Ben şimdi sevgili ev sahibi olan bu akşam Fahri abi söyleyeceğim bir iki kelimemiz değil, yürekten gönülden söyleyeceğim şeyler vardır. Kendisine takdim ediyorum.
Değerli dostlar, gerçekten bütün başkanların karşısında konuşmak çok benim için zor oldu. Alışkın olmadığım için. Biz tabii konuşarak değil de çalışarak büyüdüğümüz için ben bir noktaya özellikle söylemek istiyorum. Şimdi yaşlandıkça insan tecrübeli oluyor diye düşünüyorum. Şimdi her yaşın mutluluğu var. Ben emekli oldum, yoksa ben şu oldum, bu oldum, mutlu değilim. Hiç hayatta böyle bir felsefeye girmemek lazım. Onun için bu akşam beni mutlu ettiniz. Hepinize teşekkür ederim. Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Şimdi tabii ben ev sahibi olarak bazı şeyleri söyleyebilirim ama arkadaşlarım söylerler bunu. Ama ucundan bir iki şey söyleyeyim. Mesela bu topluluğu çok görmek isterim. Bu gerçekten çok değerli bir toplantı diye düşünüyorum. Burada çok türlü projeler çıkar. Çünkü memleketimiz gerçekten hizmete açık bir memleket. Artık İstanbul'da imalat yapmak çok zor. Bu başkanları bulmuşken bunu söylemeden geçemiyorum. Bu olanakları çok gündeme alın. Yani bunu okullara taşıyın hatta. Yani şimdi bizde bir sıkıntımız var. Çocuk üniversiteyi bitirsin de ne olursa olsun anlamı var. Bu çok yanlış bana göre diyeceğim. Çünkü herkes okuyacak diye bir kanun yok. Her çocuk okuyacak diye bir kanun yok. Her çocuğun kendi kabiliyeti önemli. Bunu yakalarsa, bu desteği iş adamları tarafından, işte siz belediye başkanları tarafından, öğretmenleri tarafından verilirse yönlendirme erken oluyor, iyi olur diye düşünüyorum. Bu konu gerçekten memleketimizin konusu. Sanatkar yetişmiyor. Bunlara, bütün başkanlara hepinize rica ediyorum. Bu konuyu gerçekten tekrar olalım, beraber olalım. Bir de bizim Ordu'da, Ordulu İstanbul'da bayağı bir iş adamlarımız var. Bunların yokluğunu da görüyorum. Lütfen bunları hep beraber ziyaret edelim. Toplum, bu güzel topluma kazandıralım. Bunu Ordu'da yapalım, Ünye'de yapalım, Fatsa'da yapalım. Yapalım. Yani böyle bir önerim var. Keyif duyarım. Beni mutlu ettiniz, şeref verdiniz. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Fahri abiye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Ordu Tanıtım Günlerinin gece gündüz çalış demeden çalışan, bugünlere getiren, bu işin temellerini atan, gönül insanı, dost insanı, beraber yolda yürüdüğümüz gerçekten dostluğundan, abiliğinden hiç kuyku, kaygı ve kuşku duymadığımız sevgili Sabri Çelebi. Bu akşam için ve bugün için söyleyeceklerini dile getirirsem daha sonra belediye başkanı dostlarımızla beraber paylaşacağız.
Çok teşekkür ederim kıymetli Ekrem Hocam. Çok değerli kaymakamım. 1000 kilometreden gelip yükümüzü paylaşan paydaşlarımız, bize evini, makamını açan kıymetli belediye başkanlarımız ve çok kıymetli Ordu ailesi. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle ben de dün meydana gelen Bartın'daki maden faciasında hayatını kaybeden Bartınlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bartınlı dostlarımıza ve Türkiye'mize de başsağlığı diliyorum. Başsağlığı diliyorum. Bir tarafta acı varken biz de bir tarafta eğlenemezdik. Bu haberi aldıktan sonra hemen biz de paydaşlarımıza danışarak bugün sazlı sözlü programlarımızı iptal ettik. Akşam, ikindi ve akşam arası da yine arkadaşlarımız ruhları için Kur'an tilaveti yaptırdılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Ama hayat devam ediyor. Etkinliğimiz devam ediyor. Açılışımızdan sonra işte dün cuma gün ve bugün de cumartesi yağmura rağmen ve maden faciasına, kazasına rağmen hemşehrilerimiz akın akın geldiler. Sadece hemşehrilerimiz değil, Ordulular değil, Ordu'yu sevenler de geldiler. Bu bizi çok mutlu etti. Biz bu hizmetlerimizi, bu yaptığımız etkinliği 11.sini yaptık. 12 yıl önce, 13 yıl önce yine burada birincisinde de olan başkanım yanında. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Birlikte olursak büyürüz. Birlikte olursak daha çok büyük etkinlikler de yaparız. İlimize kazanımlar da sağlarız. Biz sivil toplumda onu uygulamaya diyorum. Ben bu ikramı bize veren ve hazırlayan, sabahleyin beni arayıp da böyle bir çalışma yapalım başkanım dediği zaman kıymetli Fahri abimize <clears throat> Bizim zaten bir değerlendirme toplantısı yapmamız gerekiyordu. Belki onu da karşılanmış oluruz diye düşündüm ama zamanın darlığı, erken organize olamayışımız bizi bu akşam eksiklerimizle bir araya getirdi. Ben katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah birlikte daha çok büyük projeleri hem ilimize yatırım anlamında kazandırırız. Benim daha bu etkinlik içerisinde bir projem vardı, projemiz vardı. Şöyle söylemiştik. 100'e yakın turizmci iş adamını Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza bir araya getirme hedefimiz vardı. Bunu Büyükşehir Belediye Başkanımızla tam olarak bir konuşamadık bunu. Ama Sayın Valimizin şöyle bir önerisi oldu. Biz bunu Tunceli'de yaptık. Siz böyle bir çalışmayı önümüzdeki günlerde yaparsınız. Bir gece Ordu'da misafir ederiz ve 2 gün bir gece gezdiririz gelen misafirlerimizi. Böyle sonuç alabiliriz dedi. Biz yine bu çalışmaları yapmaya hazırız. Bizi cesaretlendirin, bizi teşvik edin, bizi yüreklendirin diyorum. Biz gelmekten yorulmayız. Yine Ordu'da buluşuruz bu konuları konuşmak üzere. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok sağ olun, var olun diyorum.
Başkanımıza bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar olsun. Memnun oldum.
Çok sağ olun. Çok mutlu ettiniz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket.
Allah razı olsun. Afiyet olsun. Sağ ol, canımsın. Sağ ol. Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık.
Her şey için teşekkür ederim.
İnşallah devam olur.
Sizin gibi önderlerimiz hep var olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok Yarın buradasınız inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Kesenize bereket. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Afiyet olsun. Şeref verdiniz. Sağ olun. Canım. Sağ olasın.
Yarın gene görüşürüz. Sen yarın görüşürüz. İnşallah. Oranın sahibisin.
Başkan benim yokluğumu aratmıyor.
Olsun. Bu da sahibi. Sen doğa sahibi.
<laughs> Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Çok sağ olasın. Görüşürüz. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Para al. Sağ ol.
Güzel abi.
Sağ olasın. Ayağına sağlık.
Ağa baba, ağa baba helal etsin gelsin de.
Ha, değil mi?
Küçük ağa.
Küçük ağa.
Şimdi kendi kendimizi uğurluyoruz. Kendimizi uğurluyoruz.
Kendimizi.
Evet.
Abi hayırlı akşamlar.
Her şey için teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Dayıcım hayırlı akşamlar.
Ali'cim senin misin?
Pardon, ben geldim.
Ali'cim hayırlı akşamlar.
Ben geldim. Ben geldim.
Hayırlı akşamlar.
Sabri abicim hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere inşallah.
Sabri abi. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Tek laf etmesin.
Hayırlı akşamlar.
Evet, teşekkür ederim.